AK Parti Hatay Milletvekili Orhan Karasayar, İskenderun Belediye Başkan aday adayları ve belediye meclis üyeleriyle birlikte 30 Mart 2014 yerel seçim çalışmaları kapsamında sanayi sitesi esnafı ile bir araya geldi.
Selamünaleyküm, kolay gelsin. Hayırlı işler. Ne var ne yok? Sen nasılsın? Hayırlı işler dilerim.
İkinoğlu Esnaf Kredi Kefalet Kooperatifi'ni de Başkan Remzi Çaylı'yı da ziyaret eden Vekil Karasayar, esnafımız büyümek istediğini dillendiriyor dedi. İskenderun'da ekonominin büyümesi ve canlanması için Amanos Dağları'nı deldiklerini ifade eden Vekil Karasayar sözlerine şöyle devam etti.
Biz tabii İskenderun'da arkadaşlarımızla birlikte fırsat buldukça esnaflarımızı tek tek yerinde ziyaret edip esnaflarımızın sorunlarıyla alakalı hem İskenderun'daki problemlerle alakalı hem genel çalışmalarla alakalı esnaflarımızı İskenderun'umuza nasıl daha fazla kazandırabiliriz, onların işlerini nasıl daha büyütebiliriz, onların bütçelerine biz hükümet olarak, iktidar partisinin bir milletvekili olarak nasıl daha fazla katkı sağlayabiliriz noktasında onlara istişarelerimiz oluyor. Tabii ki İskenderun'umuz bu açıdan ekonomisinin güçlenmesi açısından, üretimin artması açısından çok şanslı bir ilçe. Biz bu da İskenderun'a yetmez diyoruz. Daha fazlasını yapmak için biliyorsunuz Amanos Dağları'nı deliyoruz. Ve Amanos Dağları'nın gerisinde çok yaklaşık 100 bin dekara yakın araziyi de İskenderun sanayicimizin, yatırımcımızın hizmetine açmak için çalışmalarımız başladı. İnşallah tünel çalışmalarımız da şu anda proje aşamasında. Proje biter bitmez Şubat'ın sonu Mart ayı gibi yapım ihalesi başlayacak. En kısa sürede de 2 yıl gibi, 1,5 yıl gibi bir sürede de bitmesi için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Esnafımızda en büyük problemi bizim yer sıkıntısıydı. Yatırım yapacak yer bulamıyor. İskenderun'da iş var, yatırım var, üretim var. Ama daha fazla büyümek istiyor esnafımız. Esnafım burada 250-300 metre alanlarda ben diyor 20 dönüm yer istiyorum. 50 dönüm yer istiyorum. Bu gücü kendilerinde görüyorlar. Biz de hükümet olarak yatırımcımıza her türlü teşvik, kredi noktasında, yatırım noktasında, yapacağı işlerin projeleri noktasında bakanlık olarak hükümetimiz her türlü yatırımı, her türlü yardımı veriyor. Esnafımızın beklentisi daha büyümek, daha güçlenmek. Biz de zaten ülkemizi büyütmek için, ülkemizi güçlendirmek için, ülkemizin ihracatını, ülkemizin gelirini arttırmak için, esnafımızı daha büyütmek için, daha güçlendirmek için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Başta Başbakanımız, Adalet Bakanımız, Büyükşehir Belediye Başkan adayımız şu anda. Tek derdimiz İskenderun'u daha fazla kazandırmak, İskenderun'u daha fazla güçlendirmek, İskenderun'u Türkiye'nin değil dünyanın ticaret merkezi yapmak noktasında Mücadelemiz var. Arkadaşlarımızla beraber inşallah İskenderun Belediyesi'ni, Büyükşehir Belediyesi'ni de alacağız güçlü bir şekilde. Esnafımız için, İskenderun hemşerilerimiz için hem Hatay'ımızın hem İskenderun'umuzun 40-50 yıllık projelerini yapıp insanımızı daha güçlü, daha mutlu bir bölgede yaşatmanın mücadelesini vereceğiz. Bizim zaten siyasetten başka bir derdimiz, beklentimiz yok. İskenderun'umuzu, Hatay'ımızı arkadaşlarımızla birlikte hizmet etmek, vatandaşımızın daha güçlenmesini, daha gelişmesini sağlamak.